Sultanım,
İyi ki geldin. Ben de seni çağıracaktım.
Leo Efendi gelmiş. Hünkârımız seni buyurur. Şu resim işi için galiba.
Hı. Gördüm terastan. Gelmiş. Şunu al.
Bu ne?
Ben Leo'ya bir hediye vermek istiyorum. Leo bizim için canını siper etmiştir. Mükafatlandırmak lazım. Bahşiş.
Ha, iyi olur. Aferin elin kafirine.
Sen önden git. Bunu ona ver. Ben hazırlanıp geliyorum.
Sultanımızın elinden bahşiş alma şerefinden mahrum mu kalacak?
Ben sana ne diyorsam onu yap.
Emriniz başımın üstüne sultanım.
Hı.
Minya, beni, eskiden yaşadığımız aşkımızı, her şeyi unut. Bir an önce buradan ayrılmalısın. Bu altınları al ve kendine yeni bir hayat kur.
Altınları verdin değil mi?
Verdim elbet. Ama tuhaftı. Sevineceği yerde yüzü asıldı sanki.
Sana öyle gelmiştir.
Allah bu Leo Efendi'nin hali hal değil.
Ne demek o?
Malum. Bütün haremin gözü onda. Onun da gözü sende bence.
Ne? Nereden çıktı bu? Yoksa sana bir şey mi söyledi?
Yok demedi. Ama resmini çizmiş, yanında taşıyor.
Elbet çizecek. Adamın işi bu. Bu yüzden bahşiş alıyor. İyi resim, iyi bahşiş hünkârdan.
Niye bu kadar kızdın anlayamadım.
Bana öyle şeyler söyleme. Ben hünkârımın sultanıyım. Kimin haddine düşmüş bana göz koymak?
Öyle ya. Kimin haddine? Maazallah kellesi gider. Öyle değil mi sultanım?
Ya. Hürrem, her şey hazır. Sağ ol Gülnihal. Sen çocukların yanına git. Hünkârım geliyor birazdan.
Sen kimsin de benim başıma çuval geçiriyorsun ha? Unutacağımı mı sandın ha? Seni öldürürüm. Seni böcek gibi ezerim.
Ah, benim bir günahım yok. Her şeyi Mahidevran Sultanım istedi.
Bundan böyle her köşe başından besmele çekerek geç. Her kuytudan kolla. Bu haremin koridorlarında zinhar tek gezme. Anladın mı?
Sultanım,
Seni gördüğüm iyi oldu. Hamama gidiyorum. Verdin mi yüzüğü?
arzu ettiğiniz gibi teslim ettim sultanım.
İyi. Şimdi anlat bakalım.
Neyi anlatayım?
Leo Efendi'ye bir kese dolusu altın verdiğin görülmüş. Senin de mi resmini yapacak? Şaşırdın değil mi? Bu sarayda senden daha sadık cariyelerim var Nigar Hatun.
Yüzük meselesinden haberim var.
Hı. Bu sarayda gizli yok zaten.
Öyle. Başka türlü nasıl yürür işler? Neyse. Kavgasız, gürültüsüz uysal halinden ziyadesiyle memnunum. İki şehzade, bir sultan annesi olarak sana da böyle bir ağırlık yaraşır.
Sağ olun validem. Tavsiyeleriniz bana yol gösterdi. Şimdi bakıyorum da ne çocukluklar yapmışım.
İşte böyle. Aferin sana.
Yemeğe kalırsanız sevinirim validem.
Başka bir akşam inşallah. Geç oldu. Ben gidiyorum.
<laughs> Şaşırdın değil mi? Bu sarayda senden daha sadık cariyelerim var Nigar Hatun. Dikkat et.
Sultanım, Hürrem Hatun vermemi istedi.
Neden?
Malum resim çiziyor. İsyanda şehzadelerimizi korudu. Hürrem Hatun bahşiş vermek istedi o yüzden.
Bu kadar mı?
Evet, başka ne olabilir?
İyi. Gözünü kulağını iyi aç. Haber bekliyorum senden.
Anne bahçeye çıkalım.
Daha sonra gideriz oğlum. Annenin mühim bir işi var. Gülnihal. Al. Ver kızımı bana. Sen Nigar Kalfa'ya git. Söyle arabayı hazırlasınlar.
Ne oldu ki?
Hatice Sultan'ın sarayına gideceğim.
Hünkârımız mı çağırdı?
Ben de gelmek istiyorum. Halamı göreceğim. Ben de geleceğim.
Olmaz dedim ya. Sonra götürürüm sizi. Hadi Gülnihal.
Söylendi mi Mustafa?
Tutturdu Mehmet'i göreceğim diye. Ben de dersten çıkınca bakarız dedim.
Gel tak şunu. Gülşah ne bu surat? Dün hamamda da böyleydin. Sende bir haller var.
Nigar Kalfa canımı sıkıyor.
Bir şey mi yaptı?
Hayır. Ama bence ona güvenmeyin sultanım.
Güvenmem elbet. O da herkes gibi kendi menfaatini düşünür. Neyse. Şu ressam Leo Efendi midir nedir? Dün onu sordum Nigar'a. Telaşlandı. Bir karın ağrısı var ama gözün üstünde olsun.
Nigar Kalfa.
Eceline mi susadın sen?
Kızma hemen. Sultanım seni görmek istedi. Onu demeye geldim.
Hamamda olanları mı anlattın yoksa? Koparırım o kafanı.
Vallahi ben bir şey söylemedim.
Hele bir de yemiş olduğum bütün haltları tek tek anlatırım İbrahim Paşa'ya. Hadi yürü gidelim.
Sultanım.
Sümbül Ağa.
Buyurun sultanım.
Ne buyurun sen geldin?
Heh. Hünkârımız sizi çağırıyor.
Sultanım.
Hı? Sümbül Ağa sen git. Ben hazırlanacağım. Sen hala burada mısın?
Beni çağırmışsınız sultanım.
Otur şöyle. Otur dedim. Bunu başlangıç hediyen olarak düşün. Ne biliyorsan anlatacaksın. Anlattıkça daha çok vereceğim. İlla ki bir gizlisi saklısı vardır. Öyle değil mi?
Sultanım,
Al. Bu da senin.
aslında bir şey var. Lakin iz üstündeyim. Emin olmadan söyleyip sizi zor durumda bırakmak istemem.
Anladım. O zaman senden haber bekliyorum. Söylediklerin hoşuma giderse seni hünkâr kalfası yaparım.
Hünkâr kalfası.
Hünkârımız bizi ihmal ediyor. Aklı başka yerlere kanat çırpıyor. Siz hiç ayrılmayın inşallah. Çık çık.
Hürrem Sultan,
Nigar, gel.
Kırımlı Leo Efendi teşekkürlerini iletti. Bunu da iade etti. Kabul edemezmiş. Altın için yardım etmedim dedi.
Nerede gördün onu?
Hazbahçe'de rastladım. Malum artık sarayda nakkaşhanede çalışıyor.
Hı. Başladı demek. Neyse. Sen çık, beni yalnız bırak.
Alexandra, çok çalıştım. Ama seni, yüzünü unutmam mümkün değil. Korkma, sana zarar vermem. Ölürüm vermem. Merak etme. Bir yolunu bulup gideceğim. Bunun için altınlarına ihtiyacım yok. Mutlu ol, yeter bana.
Şu kızları neden ayrı tutuyorlar? Kim bunlar?
Ee, Akirman Sancak Bey e, Buruz cariyeleri özel olarak gönderdi sarayımıza. Şu valide sultanımıza hizmet edecek.
Sultanım.
Şu ikisi Valide Sultan'a hizmete gelmiş.
Kısa boylu olan valide sultanımıza hizmete geldi.
Uzun olan?
Vallahi ve tillahi hünkârımıza hizmete gelmiş sultanım. Maşallah pek de güzel. Müsaadenizle sultanım. Bunlara bak.
Gelip söyleyeceğini saklıyorsun hem de gözümün içine baka baka.
Hay Allah'ım, kızlar daha yeni geldi, ne saklaması?
O hatun hünkârı görmeyecek. Duydun mu?
Hürrem Sultan canım yanıyor.
Benim de yanıyor. Benden habersiz halvete girerse bu sarayı başına yıkarım.
Nigar Kalfa, sen kızların başında dur, ben İbrahim Paşa'mıza haber vereyim.
Dur ağam, sen rahatsız olma. Ben gider haber veririm.
Hmm. İyi o vakit. Gitmeden yetiş. Haydi.
Nigar Hatun! Kaçıyor musun benden?
Haşa sultanım. İbrahim Paşa'ya gitmem lazım.
Neden? Ne oldu ki?
Yeni cariyeler geldi, onu diyeceğim.
Yeni cariyeler öyle mi? İz üstünde olduğun mesele ne alemde?
Yakındır, öğreneceğim sultanım.
Eğer beni oyalıyorsan ateşlerde yakarım seni, anladın mı? Ateşlerde yakarım. Şimdi git buradan.